Kontak anahtarını çevirdiği andan itibaren hata ve kusur yapma ihtimalleri de başlamış olur. Trafik içerisindeyken birçok sürücü değişik hata ve kusurlar yaparlar. Ancak on iki tane kusur vardır ki biz bunlara asli kusur diyoruz. Asli kusuru yapmış olarak bir trafik kazasına karışan sürücülerin cezai işlemleri de diğer kusurlara göre farklı olmaktadır. Nedir bu on iki asli kusur? Bunlardan bahsedelim. Kırmızı ışıkta geçmek, trafik polisinin dur işaretine uymamak, bir araca arkadan çarpmak, daralan yol kesimlerinde öncelik hakkına uymamak, kurallara uygun park etmiş araçlara çarpmak, ikiden fazla şeritli yollarda karşı yöne ait olan yol bölümüne girmek, bölünmüş yollarda karşı yönden gelen araç trafiğini ihlal etmek, o bölüme geçmek, şehirler arası yollarda park etme ve duraklama kurallarına uymamak, taşıt giremez levhası bulunan yani tek yönlü yollara girmek, bunlar asli kusur sebepleridir. Aynı zamanda manevra şartlarını uygulayan kurallara uymamak da asli kusur sayılmaktadır. Sürücüler bir kazaya karıştıkları takdirde yüz tam puan kötü puan olarak veya sekiz kötü puan olarak hesap edilir. Kusurlu taraflar arasında bu paylaştırılır. Ancak asli kusur işlemiş sürücüler tam kötü puanı almış olurlar. Yani halk arasındaki ifadesiyle sekiz bölü sekiz oranında suçlu kabul edilirler. Eğer kişi asli kusur sebebi sayılan bir durumdan kaza yapmışsa trafik sigortası dediğimiz sigorta karşı tarafın yani ikinci ve üçüncü şahısların teminat miktarı ölçüsünde hasarlarını karşılar. Ancak bu hasarlar te-, teminat miktarından daha fazlaysa bu miktar kişiden, e, talep edilir. Asli kusur sebebi sayılan hallerde kazaya karışan sürücüler ölüme sebebiyet verdilerse bir yıl ehliyetleri geri alınır. Trafik kazalarından uzak durmamız için trafik kurallarını bilmeli ama en önemlisi bildiğimiz bu kuralları da trafik içerisinde uygulamalıyız.